Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Bugün sizinle birlikte ilk bölümünü 2021'de çektiğim, hatta şu an ekranda çıktı. O videoyu ikinci bölümünü çekiyoruz. Ben biraz geliştim video arası, kusura bakmayın. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hiç hatırlamıyorum yani ne yaptım. Hatta oyunu bile pek hatırlamıyorum. Kötü oynayabilirim, kusura bakmayın. Evet, burayı da açtık. Ve arkadaşlar özel alan. Şuraya bitkiler alıyoruz. Para bitti. 421 bin. İyi. O bir de daha 700 bin mi biriktireceğim ben? Acaba ne burası? He, araba sahneleme yeri. Bir. Arkadaşlar sorun burada işte. Araba sahneleme yeri mi? Evet, araba sahneleme yeriymiş bakın. Şimdi bir diğer kata çıkacağız. Onun için merdiven parası biriktireceğiz. Aga Robux'ımız da olsa alacağız da. Önceden aldım ve hepsini yedim. Şimdi hiç alasım yok artık çünkü oynamıyorum bu Roblox'u. Sırf videolar çekmek için oynuyorum diyebilirim arkadaşlar. Ben canım sıkıldığında gidiyorum. Mesela ben sizi burada bekletmeyeyim. Ben şu parayı biriktireyim, geri geleyim. Evet arkadaşlar, parayı biriktirdim, bir geri geldim. Alalım da şurayı. Evet. Dördüncü kat. Aa. Birinci ve dördüncü katı bitirmişiz. Şimdi kat 5 tek. Evet. Otopark açıldı.
İşte ben buradan bahsediyorum arkadaşlar. Böyle garip bir ışık alanı falan var diye böyle. Çok güzel. Bak sonra buraya bir geçiyorum. Hop bak sabah. Buraya geçiyorum öğlen. Abi aşırı iyi bir detay. Asansörümüzü almazsak olmaz. Oha. Daha ondan sonrası var geceleyin. Evet şurayı bir yapalım. Bak para bitti. Bize diyor ki güzellik veya yemek alanı aç diyor. Elektronik ve giyim mağazası daha az aç diyor. Oh epik. Alalım. Epik. Ben de diyorum bu şekilde şukuli sesler nereden çıkıyor? Epik olduğu içinmiş. Sadece bir tane bir şey alabildik. Bu. Oh. Oy. Arkadaşlar bu arada iki kişi video gelsin mi? Onu da yorumlara söylemeyi unutmayın. Çünkü belki <laughs> arkadaşlarımla video gelebilir arkadaşlar. Yeter ki siz bunları yorumlarda belirtin. Ben de böylece size arkadaşlarımla birlikte daha fazla video çekmiş olurum. Neyse ben buraları almaya devam edeyim. Türkçem bozuldu. Velet değilim, kendime geldim. <laughs> Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar bu katı da tamamlayalım. Ben sonra videoyu bitireyim, yoksa video aşırı uzayacak. Hatta ben burayı yapıp da bitireyim. Çok uzatmayı sevmem ben videoları.
Ve arkadaşlar burayı da yaptık, artık buraya da müşteriler gelecektir. Tabii inşallah. Evet, gelmeye başladılar bile. Uyuh, ışınlanmayın siz de bir. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Geldi başkanlar, çalmadım.